O zaman ben çekeyim, ben atayım.
Başka? Ha.
Neydi ya?
Ordunun
Vermem sana
Abi sen de çek ya.
En güzeli ben çekeyim, ben atayım o zaman.
Ama bilemedim. Ordunun dereleri.
Ya sen Karadır Kaşlarını söylesene işte, deminki güzeldi.
Neydi?
Çek sen. Senin yanında değil mi telefon?
Neydi anne Karadır Kaşları neydi?
Yok onu debenliyorum.
Çek sen de.
Ya bilemedim artık.
Karadır kaşlarını derman yazdırır, bu dert beni
Ya söyle sonunda işte bağlıyoruz ya güzelce.
Evet.
diyar diyar gezdirir.
Bak. Baş.
Bak bildi. Tamam. Söyle.
Biliyorum.
Neydi? He.
Söyle söyle. Karadır kaşları.
Derman yazdırır, bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Hah, yok.
Derdi boş ver ya.
<laughs> Ders istiyordu.
Ben.
1, 2, 3.
3.
Kara tren gelmez mola, düdüğünü çalmaz mola.
Evet, eşlik yapalım.
Kara tren gelmez mola, düdüğünü çalmaz mola. Alıp beni sevdiğime götürmez mola.
Vay. <laughs> Alkış.
Teşekkür ederiz alkışlar arkadaşlar. Yeter, bu kadar yeter.
Ay resmen gaza geldi.
Gene de güzel söyledim.